Ayrılığı giyiniyor anılar, dudağımda ağlayan adın kadar sensizim. Gözlerin gözlerimden göç edeli, kirpiğimde üşüyor düşler. Gözyaşlarımı döşedim yollarına, kan kızılı özledikçe yol çeker yüreğimi. Belki dönersin diye gözlerimin kapısı hala aralı. Yokluğun yokluğuma karıştığından beri yüreğim zemheri, tenimde üşüyor kışlar ve hasretin kalbimde baharsız mevsim. Her Eylül'de dökülüyor saçlarıma. Işıkları sönmüş sokaklar gibiyim. Gözlerim değmiş sanki tüm caddelere. Kaldırımları ıslak, bakışımda toprak kokusu ve yüzümde dudağını bükmüş gidişin. Şehla bakıyorum tüm yollara, kirpiğime asıldığından beri terk edişin. Boğazımda düğümlenen sözler sancılı, hüznümün dili bile yabancı kendime. Sesimde hıçkıran acım sustukça, sessizliğim ağlıyor sensizliğime. Kulağımda çınlıyor yokluğunun lal sesi. Söndürdüğüm yerden yanıyor yüzümdeki yalancı gülüşler. Geceleri yaktım kirpiklerimde kaç kez. Uykularımın rengi kara. Sen ben olup dolaşırken ruhumun odalarında kaç şafağa kırıldı rüyalarım, saymadım daha. Soğuk şiirler biriktiriyor ellerim. Her sonbahar geldiğinde ayrılığı aşkla vurup seni dinliyorum şarkıların dilinde ve hala sende ağlıyorum. Dön diyor yüreğimin gözyaşı. Dön diyor yüreğimin gözyaşı. Bir günah gibi dökülsün takvimlerimden hasretinin dünleri. Yeniden Yeniden doğ ömrüme. Dudağımdan süzülüp sesime ses ol. Mum düşür gözlerime. Sözlerinde yansın aşk. Üfle, üfle sevmelerini, üfle sevmelerini, üfle sevmelerini.